2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak bu hocaların
Merhaba canlar. Hiper serisinin Sözcükte Anlam 2. ünite yani söz varlığımız ünitesinin çözümleriyle devam ediyoruz. Ben Yasmin hocanız. Hadi bakalım birinci sorudan başlayalım. Kaç numaralı deyimler anlamlarına göre yer değiştirilmeli demiş. Dilimizde akıl sözcüğünün genelde söz varlığımız ünitesinde daha çok atasözleri, deyimler, söz öbekleri, söz grupları daha çok verilir. Burada da öyle bir soru verilmiş zaten. Daha önce düşünmemiş olduğu şeyi birden yapmaya karar vermek, aklına takmak. Aklına takmak bu değil. Şöyle bir işaret koydum. Sürekli olarak bir şey düşünmek, bir düşünceye saplanıp kalmak, aklına takılmak demek. Yani o zaman 1 ve 2'nin yerini değiştireceğiz. Diğerlerini bir kontrol edelim. Çok sevinçten veya çok korkudan ne yapacağını şaşırmak, aklı başından gitmek ve inanılacak gibi olmamak anlamında, akla sığmamak anlamında kullanılmış. Şimdi deyimlerin ve atasözlerin her birinin anlamlarını bilmemiz, ezbere bilmemiz mümkün değil. Şimdi bu tarz durumlarda ne yapacağız? Mantık yürüteceğiz. Şimdi aklına esmek. Yani bunu önce gerçek anlamlı hayal edin. Bir esmek. Bir insanın aklına eserse ne olur? Buradaki esmek rüzgarın götürmesi gibi ne yapıyor? Bir anda başka bir şeye gidiyor. Rüzgar öyle esince götürür ya. Şimdi aklına takmak, bir düşünceye sürekli odaklanıp sadece onu düşünmek, saplanıp kalmak aklıma takıldı, oraya takıldı ve orada saplandı kaldı. Yani mecaz düşünerek önce gerçek anlamlarını düşünüp sonra onları mecaza aktarmaya çalışacağız. Şimdi diyelim ki ben hiç şeyi bilmiyorum. Akla sığmamak deyiminin anlamını bilmiyorum. Şimdi ne yapıyorum ben? Bir şeyi aklıma sığdırmaya çalışıyorum. Ne kadar saçma geliyor ben, değil mi o bu? O zaman inanacak gibi değil. Anlatabiliyor muyum? Yani bu şekilde düşünerek deyimlerde ve atasözlerinde en azından bir tahmin yürütüp aklınızda bir küçük fikir olur. Sonra seçeneklere bakarak eleme yöntemiyle ilerleyebilirsiniz. O yüzden cevabımız burada A seçeneği. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Yine söz öbekleri var. Altı çizili ve hangi deyimler getirilmelidir? Şirketimiz kriz zamanını en az zararla atlatarak.
Batmaktan kurtuldu. Ne olur? En az zararla atlatmak, ucuz atlatmak. En az zarar ne? Burada ucuz kelimesini karşılıyor. O zaman cevabım ya A ya C olacak. Özverili davranmak, özverili, özünden veriyorsun. Ne yapıyorsun yani? Fedakarlık yapıyorsun. Canını feda etme, fedakarlık yapma. Şimdi canını feda etmek de biraz üst bir aşama olur. O zaman fedakarlık yapmak. Birlikte hareket etmek, el birliğiyle yapmak. El birliği, eller birleşiyor. Ne oluyor? Birlikte hareket ediyorum. O zaman doğru cevabımız burada da A seçeneği olur. Şimdi bizim Türkçe'de soru çözerken kullandığımız bir yöntem var aslında. Onu da vereyim size şimdi burada. Yani ben kendim bunu kullanıyorum diyeyim. İmajinasyon dediğimiz bir yöntem var. İmajinasyon aslında canlandırma demek. Şimdi beynin sağ lobuyla sol lobunu birlikte çalıştırmak bu soruları çözmede bana bu yöntemi kullanınca yardımcı olur. Yani hem buradaki sözel ifadeleri görüp hem de kafamda bu durumu canlandırırsam o zaman her ikisini birlikte çalıştırdığım için Türkçe sorularını çözmede çok çok daha kolay ilerleriz. Yani bunu şöyle anlatayım. En az zararla atlatarak ucuz atlatmak. Şimdi oradaki ucuz kelimesini düşünüyorum. Kafamda canlandırıyorum. Ve bir ikisini eşleştirmeye çalışıyorum. Bunun aynısını paragraf sorularında da mutlaka kullanın. Çok çok daha doğru sonuçlara ulaşacağınızı düşünüyorum. Yine ben diğer sorularda size imajinasyonu nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Üçüncü sorumuz yansıma sözcüklerinin tanımı verilmiş ve hangisine yansıma sözcük yoktur denmiş. Cızırtı, güğümün sularının çıkardığı hani değer, oradan da bir ses çıkar, bunu taklit etmiş vardır. Havlama, köpeğin çıkardığı ses bir ses taklididir, var. Çıtır çıtır D seçeneğinde yine ceviz kabuklarının çıkardığı sesi taklit etmiş var. Ama pırıl pırıl bir ses değildir, bir görüntü taklididir. Görüntü taklidi. Biz yansıma sözcüklerde ses taklidi arıyoruz. O yüzden de doğru cevabımız C seçeneği oluyor. Dördüncü sorumuz Zeynep ayaküstü yarışma adlı programda yarışmacılara aşağıdaki görseli dağıtıp Türkçesi varken kullandığımız yabancı sözcüklere dikkat çekmiştir. Buna göre hangi yarışmacı tabloyu doğru tamamlayıp yarışmayı kazanmıştır? Şimdi aktüel, güncel demek.
Doküman, belge, sponsor. Sponsorun destekleyici. Destekleyici. Neslin yabancısı jenerasyon. Yabancısı jenerasyon. Türkçesi kuşak. Öyleyse hangisinde var? Güncel, kuşak ve destekleyici A seçeneğinde var. Marka değil, sponsor marka değil, destekliyor değil mi? Sponsor nedir? İşte bir programın, bir oluşumun bütün parasını reklam karşılığı destekleyen kişi, gruba ya da bir kuruluşa biz sponsor diyoruz. Nakit de değil zaten. Nakit mesela cash kelimesi nakit olarak geçiyor. Yani yabancı halini düşünürsek. Burada da problem jenerasyon Türkçesi değil. Jenerasyon zaten bunun yabancısı olanı. O yüzden de cevabımız A seçeneği oluyor. Beşinci sorumuzda altı çizili söz öbekleri var. Hangisi söylenemez demiş. Birinci söz grubu paraca durumu iyi, zengin varlıklı, hali vakti yerinde. Evet. İkinci söz grubu el emeği göz nuru, elde üretilen çok emek harcanan şeklinde. Bu da doğru. Kepenk kapatmak, çalışmaz duruma gelmek, dükkanı kapatmak anlamında. Meslek kaybolmaya yüz tuttu. İlgi ve yakınlık görmek değil yüz tutmak. Yüz tutmak kaybolmaya yaklaştı. Yaklaşmak anlamında kullanılmış. O yüzden de cevabımız D seçeneği. Şimdi kepenk nedir? Burada yeni kelime de öğrenmiş olabilirsiniz. Bu sizin yeni kelime haznenize yeni bir kelime de kazandırır. Kepenk bu dükkanlar kapandıktan sonra üzerine çekilen örtüye biz kepenk diyoruz. Beşinci testimizle devam ediyoruz. Neredeyiz? Hiper yayınlarının, hiper serisinin 6. sınıf sözcükte anlam değil ikinci ünitesi, söz varlığımız ünitesi ve yeni nesil testlerimizin beşincisindeyiz. Bakalım atasözleri ve deyimlerin tanımları verilmiş. Burada boş bırakılan yere hangi atasözü getirilirse doğru bir şekilde cümle tamamlanmış olur. Dedem zaman zaman kıtlık, kuraklık yıllarını anlatırdı. Ve ne yapar ne eder sözü birikimin önemine getirirdi. Hep söylediği bir atasözü vardı. Birikimin nasıl ortaya çıktığını anlatan, her az çoktan olur.
Her çok azdan olur. Burada bir hata da yapılmış zaten. Her çok azdan olur. Her çoktan az olmaz. Ve her azdan çok olmaz. Yani her çok azdan olur. Şimdi mantık olarak düşündüğümde ben birikim yapınca çoka ulaşıyorum, değil mi? Bu da neden oluyor? Parça parça, damlaya damlaya göl olur anlamında. Bu yüzden de cevap B seçeneği olur. İkinci sorumuz deyimlerin anlamlarıyla ilgili. Buluttan nem kapmak ne demek? Hemen de çok alıngan insanlara buluttan nem kaptın denir. Hani gökyüzündeki o çok yukarıdaki buluttan bile azıcık nem kapıyorsun. Buluttan nem kapmak, çok alıngan olmak, çabuk gücenip kırılmak, ince eleyip sık dokumak, titiz olmak demek. Dillere destanda her yerde söylenen, hani dillere artık destan olmuş. Her dilde söyleniyor anlamında. Yine kelimeyi gerçek anlamından mecaz anlamına aktararak düşündüğümüz zaman doğru yanıtımız B seçeneği oluyor. Üçüncü soruda boşluklar verilmiş. Hangi görsellerden hangisi getirilemez diye sorulmuş. Lafla peynir gemisi yürümez. Besle kargayı oysun gözünü. Damlaya damlaya göl olur ve tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Bakıyoruz şimdi damlaya damlaya göl olur buraya gelirse tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır karga. Buradaki lafla peynir gemisi gemi değil de kayık gibi, sanki görselle kelime uyuşmadı. Bu yüzden de cevabımız Denizli olur. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Beşinci testimizin dördüncü sorusu. Günümüz hikaye yazarları basma kalıp sözlerden kurtulmalıdır. Sözcüklere çağın gereklerine uygun anlamlar yüklemeli, orijinal eserler ortaya koymalıdır. Bakalım basma kalıp ne demek? Aynı basma kalıp, yani bir kalıptan çıkmış. Bu ne anlama gelir? Sıradan, orijinalde özgün demek. Öyleyse sırayla olması gerekiyor ama basma kalıp sıradan, özgün de orijinal olduğu için doğru yanıtımız B seçeneği olur. Beşinci sorumuz hangi kelime getirilemez demiş. Eski toprak. Şimdi eski toprak ne için kullanılır? Eski toprak böyle yaşı büyümüş ama yine de sağlam olan insanlar için kullanılmış. Yaşlandığı halde dinç olan kimse. O zaman buraya C diyorum. Çığır açmak, bir alanda yeni bir yol, yöntem başlatmak demek.
Yanına kar kalmak da cezasız kalmak anlamında kullanılıyor. Aracını engelli bireylerin yerine park eden sürücünün ceza almaması yanına kar kaldı. Yani cezasız kaldı anlamında kullanıldığı için doğru yanıtımız A olur. Yani buradaki kar kelimesi sizin aklınızı karıştırmasın. Buradaki yanına kar kalması ceza almaması anlamında kullanılıyor. Karlı çıkmak sanki belki daha sonra olacak bir şey gibi. Ceza almadığı için bu da yanına kar kaldığı için karlı çıkıyor bu durumdan. Hani biraz daha sonraki süreçte olacak bir şey. Altıncı sorumuz bir atasözünün konusuyla ilgili. Dağ başından duman eksik olmaz. Yani dağ başı dediğimiz şey yine gerçekten mecaza doğru gidelim. Dağ dediğimiz şey burada güçlü kişi. Güçlü kişinin başından sıkıntı eksik olmaz anlamında. Doğru. Yazın gölge hoş, kışın çuval boş. Yani yazın gölgelerde durursan bu sana hoş gelir ama kışında çuvalın boşalır. Bu da tembelliği anlatıyor. Dibi görünmeyen sudan geçme. Yani burada önlem değil de temkinli olmakla ilgili gibi. Bir bakalım yine de son seçeneğimize. Hamama giren terler. Bu da sıkıntıyla ilgili bir atasözü. Temkinli ol, önlemini al anlamında kullanılıyor tabii dolaylı olarak. Hamama giren terlerde çalışmak değil, bu sadece çalışmayı anlatmıyor. İyi bir sonuca ulaşmak için sıkıntı çekmelisin. Yani belki A seçeneğindekiyle aynı konuda. Bu yüzden de cevabımız Denizli oluyor. Yedinci sorumuz. Altı çizili sözle aynı anlama gelen söz kullanılmamıştır diyor. Cinel ödevini baştan savma yaptığı için kötü not aldı. Canan önce kolları sıvayıp evi baştan aşağı temizledi. Baştan başa, baştan aşağı uydu. O zaman buraya B yazalım. Şu yaz günü en azından bir saatte olsa su verilemez miydi? En azından hiç değilse, buraya da C diyorum. Bu da gitti. Muhasebecilik yarım yamalak hesapları kaldıracak bir iş kolu değildir. Yarım yamalak baştan savma. Bu da D seçeneği olduğu için A seçeneği oldum olası kelimesini yukarıda karşılayan bir söz öbeği kullanılmamış. Söz varlığımız ünitesinden devam ediyoruz. 5. Testten devam ediyoruz. 8. sorudayız.
Şuradan da açalım hemen. Şimdi azim, iş değiştirme, tecrübe ve açgözlülük ana başlıkları verilmiş. Kelime oyununda atasözü konularından 2 ve 4 numaralı kartı seçen Arda kartların arkasında sırayla hangi atasözleriyle karşılaşmıştır? Şimdi iş değiştirme ve açgözlülük. Lafla peynir gemisi yürümez. Bu ne demek? Sözle, sadece konuşarak hiçbir iş halledemezsin. Eyleme geçmen gerekir. O yüzden iş değiştirmeyle ilgili değil. Bugünün işini yarına bırakma. Zaten gerçek anlamlı bir atasözü, iş değiştirmeyle ilgili değil. Acemi katır kapı önünde yük indirir. Yani işini profesyonel insanlarla yapmazsan yanlış olur. İşin düzgün gitmez. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Şimdi taş sürekli yuvarlandığı için üstü yosun oluyor. Yani sürekli iş değiştirirsen ya da yer değiştirirsen bir ev bark sahibi olamazsın, bir iş sahibi olamazsın. O yüzden doğrudur. Açgözlülük deveyi yardan uçuran bir tutam ottur. Buradaki yar sevgili anlamındaki yar değil, uçurum anlamında. Deve uçurumdan sadece bir tutam ot için atlar. Bu da onun neye uyarlanmış? Açgözlüğe uyarlanmış. Öyleyse cevabımız Denizli olur. Dokuzuncu sorumuza geldik. Dokuzuncu soruda verilen görsellerle deyimler doğrudur demiş. Şimdi burada bir dil var. Dilinde bir anahtarı var, kilidi var. Dili çözülmek olabilir bu. Çünkü anahtar açılmış. Yani kilit açık konumda. Diğeri de göz adamı kovalıyor. O da gözden kaçmak, dili çözülmek ve gözden kaçmak anlamında. Dili çözülmek normalde mecaza uyarladığımızda nedir? Artık konuşmaya başlamak anlamında. Gözden kaçmak da bir şeyi bakarken onu görmemek, fark etmemek anlamında kullanılmış. Yeni nesil sorularımızın 5. testimizin 10. sorusuyla devam ediyoruz. Özlü sözlerin tanımı verilmiş. Özlü sözle atasözü aynı doğrultudadır denmiş. Dağ ne kadar yüce olsa da yol üstünden aşar. Bir şey yapılana kadar hep imkansız gözükür. Bir bakalım, akıllı söylemeden önce düşünür, akılsız düşünmeden söyler. Düşünmeden konuşmak nişan almadan ateş etmeye benzer. Aynı doğrultuda. Kusursuz dost arayan dostsuz kalır. Bana arkadaşın söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim. Kusursuz dost arayan dostsuz kalırla bana arkadaşın söyle senin kim olduğunu söyleyeyim aynı doğrultuda değil. Çünkü atasözünde şunu demek istiyor. Her insanın bir kusuru vardır. İnsanlardan mükemmel olmayı beklemeyeceğiz. Çünkü bizler de mükemmel değiliz. Diğeri ise aslında şöyle söyleseydi atasözü olarak, kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan deseydi bu özdeyişle bu atasözü uyumlu olacaktı. Hata yapmaktan korkan insan hiçbir şey yapamaz.
Hiç hata yapmayan, hiçbir şey yapmayan insandır. Yine aynı doğrultuda. Dağ ne kadar yüce olsa yol üstünden aşar. Ne demek? Sıkıntı ne kadar büyük olursa olsun yine de onun bir çözümü vardır. Ya da bir şey yapılana kadar imkansız görünür anlamında da kullanılabilir. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği. Evet, söz varlığımız ünitesinin yeni nesil sorularının da bu şekilde çözümüne ulaşmış olduk. Yeni nesil soruların çözümü zaman alır. Hep çözülür ama zaman alır. Ufak tefek taktikler, teknikler için, pratik bilgiler için bizler burada Hiper Zeka ailesi olarak karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın canlar. Hoşça kalın.